Bir zamanlar, uzak bir köyde, gökyüzündeki renkli balıkların yaşadığı bir masal dünyası varmış. Bu balıklar, her renkten oluşuyorlarmış: kırmızı, mavi, yeşil, sarı ve daha birçok renk. Her bir balığın rengi, onun duygusal durumunu yansıtıyormuş. Gökyüzündeki renkli balıkların en sevimlisi, bir gün sarı renkli bir balık olan Pırtık'tı. Pırtık, diğer balıklarla çok iyi anlaşırmış. Ancak, bir gün gökyüzündeki büyük bir fırtına çıktı. Rüzgarlar ve şimşekler, balıkları korkuttu. Pırtık, diğer balıklara cesaret vermek için gökyüzündeki en parlak sarı renk olmaya karar verdi. "Arkadaşlarımızla birlikte olmalıyız, birbirimize destek olmalıyız," diye bağırdı. Diğer balıklar, Pırtık'ın cesaretini görünce birbirlerine kenetlendiler. Birlikte, fırtınayı atlatmaya karar verdiler. Her bir balık, kendi rengini birleştirerek gökyüzüne renkli bir ışık hüzmesi yarattı. Bu renkli ışık, fırtınayı dağıttı ve gökyüzünde muhteşem bir gösteriye dönüştü. Fırtına geçtikten sonra, balıklar birbirlerine minnettarlıkla baktılar. Pırtık, "Birbirimize olan desteğimiz ve dayanışmamız, zor zamanlarda bile bizi güçlü kılabilir," dedi. Gökyüzündeki renkli balıklar, o günden sonra her zaman birbirlerine destek olup, sevgi ve dostlukla yaşadılar. Ve bu masalın sonunda, herkesin içinde bir parça Pırtık'ın cesareti ve birlikte güçlenme arzusu vardı. Unutmayın, dostluk ve dayanışma her zaman en büyük güçtür.